الحمد <سؤال> لله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المتقين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة" إلى آخر الآية صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: "من أضاعني فقد أضاع الله ومن عصاني فقد عصى الله" صدق رسول الله عليه وسلم فيما قال: Ev kema kâle nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Mevlidi nebi. Muhterem Müslümanlar. Yarın akşam alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dünyayı teşriflerinin yıl dönümünü idrak edeceğiz inşallah. Bizleri bir kez daha Mevlid-i Nebi'ye ulaştıran Yüce Rabbimize sonsuz hamdü sena, Ümmeti olmakla şeref bulduğumuz sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Aziz müminler, hutbeme başlarken okuduğum ayetin kerimede Cenab-ı Hak şöyle Allah müminlere kendi içlerinden bir peygamber göndermekle büyük bir lütufta bulunmuştur. O peygamber ki onlara Allah'ın ayetlerini okur, onları günahlardan arındırır, onlara kitabı ve hikmeti öğretir. Okuduğum hadis-i ise Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Bana itaat eden Allah'a itaat etmiş olur. Bana isyan eden de Allah'a isyan etmiş olur. Değerli Müslümanlar, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yüce bir ahlak üzere yaratılmıştır. O, güzel ahlakı tamamlamak için gönderilmiş son peygamberdir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem iman, amel ve ahlakın birbirinden ayrılamayacağını, güzel ahlakın hayatın her alanını kapsaması gerektiğini vurgulamıştır. İnsanın ancak ahlakı ölçüsünde dindar ve iyi bir kul olabileceğini belirtmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tüm insanlık için en güzel örnektir. Rabbimize kendimize ve çevremize karşı sorumluluklarımızı o hatırlatmıştır. Ailemize Allah'ın bir emaneti olarak sahip çıkmamız gerektiğini o öğütlemiştir. Erdemli, ahlaklı ve onurlu bir hayatın yollarını göstermiştir. Hak ve hakikati, adalet ve merhameti o öğretmiştir. Kadınlar ve yaşlılar hak ettikleri gerçek saygınlığa onunla ulaşmıştır. Yetim ve öksüzlerin yüzü onunla gülmüştür diri diri toprağa gömülen, hor ve hakir görülen kız çocukları onunla hayat kurmuştur. Kıymetli Müslümanlar, ne hazindir ki her geçen gün insani değerden ayaklar altına alındı. Masum çocukların acımasızca katledildiği, her türlü kötülüğün açıkça işlendiği bir zamanda yaşıyoruz. Kalpleri kararmış, vicdanları körelmiş zalimden kurbanı, nazik ve narin bedenler oluyor. Böylesine bir ortamda sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sadece mevlidini anmak ve hatırasını yad etmekle ona karşı sorumluluğumuzu asla yerine getirmiş olamayız. Bugün bize düşen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'e hakkıyla tabi olmak, bizlere bıraktığı en büyük miras olan Kur'an-ı Kerim'in ve sünnetine sımsıkı sarılmaktır. Başka narinlerin canice katledilmemesi, başta Gazze olmak üzere dünyanın dört bir yanındaki masumların canlarına kıyılmaması için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve güzel ahlakını ve çağlar üstü mesajlarını insanlıkla buluşturmaktır. Barış dini İslam'ın hayat rehberi Kur'an-ı Kerim'in rahmet Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem in insanlığın sığınabileceği tek liman olduğunu ısrarla anlatmaktır. Dinimizi ve dini değerlerimizi değil, dindarlığınızı yeniden sorgulamaktır. O kutlu nebinin sünnet-i seniyyesinin tüm insanlık için bir kurtuluş pusulası ve bir hayat kılavuzu olduğunu unutmamaktır. İşte o zaman dünyamızda zulüm ve haksızlıklar sona erecek, İnsanlar güven içinde kardeşçe bir arada yaşayacaktır. Kimse kimsenin canına, malına, namus ve iffetine zarar veremeyecek, masum canlar hayatlarının baharında solmayacaklardır. Aziz Müslümanlar, her yıl olduğu gibi bu yılda Mevlid gecesini içine alan haftayı Mevlid-i Nebi haftası olarak kutlayacağız. Başkanlığımız bu yıl Mevlid-i Nebi haftası temasını Peygamberimiz ve şahsiyet inşası olarak belirlemiştir. Hafta boyunca gerçekleştireceğimiz programlarla Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve örnek hayatını anlamaya ve anlatmaya çalışacağız. Toplumumuzun her kesimine yönelik yapacağımız programlara sizleri de bekliyoruz. Bu vesileyle Mevlid-i Nebi haftamızın aziz milletimize, İslam alemine ve tüm insanlığa hayırlı olmasına Yüce Rabbim'den niyaz ediyorum. Hutbemi Ali İmran Suresi 31. ayetinin haliyle bitiriyor. Habibi, de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Ela inna ve ebla'a'n كلام الله <سؤال> الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له لأ وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام محقق الله كتب الدين الإسلام وقال عليه الصلاة والسلام التائب من الذنب كمن لا ذنب له